Vali Kerem Al, on sekiz Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferi'nin doksan sekizinci yıl etkinlikleri çerçevesinde Aydın Şehit Aileleri ve Gazileri Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Salih Karataş, AK Parti Aydın Milletvekilleri Mehmet Erdem, Semiha Öğüş, M H P Aydın Milletvekili Ali Uzunırmak, Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ve protokol üyelerinin hazır bulunduğu ziyarette Vali Al, Aydın Şehit Aileleri ve Gazileri Dayanışma Derneği'ne Türk bayrağı hediye etti.
Evet, bayrağımız
Dernek Başkanı Sevil Esin de Vali Al'a Çanakkale şehitlerini anlatan tablo ve bayrak hediye etti. Şehitlik defterini de imzalayan Vali Kerem Al'ın ifadelerini Aydın Jandarma Alay Komutanı Kurmay Albay Bülent Bulut okudu.
Saygıdeğer şehit aileleri ve gazilerimiz, vatan toprakları üzerinde hür ve bağımsız bir millet olarak yaşamamız, şehit ve gazilerimizin canları pahasına verdikleri ulvi mücadeleyle gerçekleşmiştir. Milletimizin ebedi varlığı uğruna ülkemizin her karış toprağına terlerini ve kanlarını akıtarak tarihimize altın sayfeler yazdıran kahramanlarımıza ve onların dul ve yetimlerine sahip çıkılması, milletimizin tarihine ve mazisine olan bağlılığın bir ifadesi, aynı zamanda sorumluluğudur. Şehit aileleri ve gazilerimiz bilmelidirler ki, milletimiz kutsal vatan topraklarını ve şanlı bayrağını bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da en kutsal emanet olarak muhafaza edecektir. Eşsiz kahramanlıklar göstererek bu vatanın ille, ilelebet milletimize yurt olarak kalmasını sağlayan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve vatanımızın her satında görevlerini ifade ederken hayatlarını kaybeden kahramanları rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
Vali Al, ecdadımıza karşı sorumluluklarımızı asla unutmamamız gerektiğini belirterek şehitlerimizin ailelerine, çocuklarına, torunlarına vefa borcumuz olduğunu ifade etti.
on sekiz Mart'larda sadece eski acıları tekrar yaşamak, bunlar üzerine düşmanlıklar üretmek şeyimiz yok hiçbirimizin. Ancak bize emanet edilen kutsal vatanın ne pahasına korunduğu, millet vasfı, millet olma vasfı, millet olma şuuru, tarih şuurunun gelecek nesillere aktarılması, değerlerimizin aktarılması noktasında bu törenleri önemsiyoruz. Aynı, aynı zamanda ecdadımıza karşı bir sorumluluğumuz var, bir vefa borcumuz var. Şehitlerimizin, gazilerimizin torunlarına, çocuklarına, evlatlarına karşı bir vefa borcumuz var. Bu bakımdan bu törenleri önemsiyoruz. Ee, bu törenleri mutlaka canlı bir şekilde yaşatılması lazım. Amacımız budur. Yoksa Sözlerin başında belirttiğim gibi tarihte yaşanan acılar üzerinden düşmanlıklar üretmek değil yani. Sadece millet olma şuurunun nesillere aktarılmasıdır.
Ziyarette şehit aileleriyle protokol üyeleri sohbet etti.